Euzü mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifalar ver. Mucib isminle dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Euzü billahi Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminde hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımızı şifalar ver. Mucib isminde dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. billahi Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allah'ım senden senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette yardımcımız ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapılar aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımızı şifalar ver. Mucib isminde dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.